Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Şimdi Minecraft <clears throat> ee, paralı bir oyun. Herkes biliyordur, çoğu insan. Bunu e, tabii A P K'dan yükleyebiliyorsunuz. Bir ara çekecektim ama çekemedim, zamanı olmadı. E, şuradan kayıt ve çık diyelim. Arkadaşlar portal yaptım. Ee, gerçekten işe yaradı. Güzel. Ha bak şu ee, hangisi lan? Ha. Şu dünya, tamam. Bir dünyada da bir maden buldum. Şöyle yapalım. Arkadaşlar A P K'dan bedava indirebilirsiniz. Ee, Google'a Android Oyun Kulüp yazıp e, ilk yazan yere tıklayıp ve oradan ee, şey işareti var. Neydi şöyle? E, dürbün mü deniliyor? Büyüteç. Ha. Büyüteç işareti var. Oradan istediğiniz oyunun adını yazıp şey yapabilirsiniz. Ama çoğu online oyun olmuyor yani. Mesela Brawl Stars, P U B G falan. Onlar olmuyor. Paralı oyunları ücretsiz veya e, hileli yapabilirsiniz. Bakın şimdi. Şöyle portal. Heh. Şimdi nasıl yaptığımı anlatayım. Direkt arkadaşlar lav, bakın. Şöyle göstereyim size. Şundan bulmamız gerekiyor. Ob neydi? Obsidian. Dur. Şuraya gidelim. A P K olduğu için zaten şey lav, bir lav kovası alacaksınız. Bir, ta bir tane de su kovası hatta yapalım burada. Tamam. Şöyle şimdi çıkalım. Heh. Bekleyin. Şimdi biraz şuradan uzağa kazacağım da. Yer, kazdığınız yer şu anlık fark etmez. Ama biraz sonra şey fark eder. Heh. Şimdi üstünü suyla dolduralım. Bakın. İstediğiniz oluşuyor, gördünüz mü? Gördünüz değil mi? İstediğiniz oluşuyor.
Oğlum sen niye olmadın? Gıcık oldum ha. Hayır, oha. Söndür abi, söndür, söndür, söndür. Sil şunu. Hayır. Hayır. Şu sulardan bıktım ya. Şuraya bir koyalım. Hasret. Dur bakayım. Lav işe yarar. İşe yaramıyor. Ne işe yaramadı. Bakın arkadaşlar, gördünüz. Lavı koyuyorsunuz. Direkt zaten şey oluyor. Heh. Obsidyen oluyor. Obsidyen. Obsidyen gibi. Çok değişik. Ben şunu oynamaya bakayım. Hayır hayır hayır. Nasıl bir şey ya? Tamam arkadaşlar, siz bunu yaparsınız, ben göstermiş olayım. Lav ve su karışımından oluşuyor. Tamam. Sonra buradan gidiyorsunuz. Bak bunları topluyorsunuz. Tamam mı? Şuradakileri. Hatta bir tane kırayım şuraya. Ama bu normal şeyde e, çok zor kırılıyor. Böyle bir e, ne diyeyim, elmas çapa falan gerek. Hani şurada var ya, bilmeyenler için göstereyim. Hmm. Dur bu değil de. Heh, şu. Elmas çapa mesela. Tamam. Bunları al, onu almazsanız çok zor kırılır. Elmasla falan kırmanız lazım. Yani elmas veya altın. Şuraları direkt bir kapatalım. Sonra şimdi portal. Heh. Bak nasıl, gördünüz mü arkadaşlar? Direkt e, şuraya da bak bir su dökelim. Nasıl dönüşüyor hızlıca?
Hadi bakalım. İyi, çok iyi. Abicim bir lav oluyorsunuz, bir su oluyorsunuz, anlamadım. Neyse arkadaşlar, geçelim buraya. Allah. Hayır, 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 portalını yapma sakın. Portalını yapma sakın. Hayır. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Tamam. Şimdi size yeniden yapalım. Bir gelelim portalımıza. Şurada bir yer var, bak buraya yapacağım. Niye buradaysa? Şimdi arkadaşlar obsidiyenimizi yaptıktan sonra bir de arkadaşlar e, çakmak taşı ve çelik lazım. Onunla demir ve e, işte bilmiyorum. Şunlardan oluşturabiliyorsunuz. Neydi? Hı. Demir külçesi, çakmak taşı, bu kadar. Bunlardan oluşur. Tamam. Şimdi dört tane kazacağız arkadaşlar buraya. Fazla kazmayın. Yani. Dur bakayım. Ana, yanlış oldu da. Bir şey olmaz ya. Diye düşünüyorum. Ya da boş ver. Şuraya yeniden kazalım. Bir, iki, üç, dört. Şuraları obsidyen dolduruyoruz. Obsidyen. Çok değişik. Arkadaşlar. üç, dört. dört. Tamam, şöyle. Evet. Şöyle şimdi oluyor ya. Bakın. Hokus pokus. Hokus pokus bir varız bir. Pat. Gördünüz mü? Çok güzel oldu. Havalı. <laughs> Havalı. Atalım. Her yere atalım. Neyse. Gerek yok. Şimdi arkadaşlar ee, şöyle bir şey. Gerçekten şu, e, gideceğimiz yer, yolda anlatayım. Gideceğim. Heh, güzel ses. Gideceğimiz yere sakın hayatta kalma modunda gitmeyin. Yani kesinlikle ben sizi şey yaparım bak. Gördünüz değil mi?
Bekleyin, ışınlanıyoruz şu an. Kesinlikle yani şey yapmayın. Yoksa arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Şimdi bir sürü zombi var. Değişik değişik canlılar falan. Size gidince göstereyim. Hadi lan. Aha. İşte arkadaşlar gördünüz. Bak. Tipe bak lan. Oğlum nesin lan sen? Bak. Bir tane okunu yersin ha. Oğlum adam ol bak. Artık taşlıyor ya. Hı. O altın kılıcımız oldu. Bakalım burada ne var? Niye gitmiyor lan bu? Hı. Bak bir de şu şunlar var. Çok değişik dediğim. Normalde çok zor bulursunuz diye düşünüyorum. Aha lan içinden ne çıktı? Onu satayım. Elmas verdi lan. Ghast gözyaşı. Ha. Gözyaşıymış lan. Dur lan gözyaşını bana yak. Yanıyorsa söndürme. Hayallerime kimi kim kırdı? Hayat yak. İşte arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi bakalım şu neymiş. Neyse gördüğünüz gibi böyle bir değişik değişik dünyaya geliyorsunuz. Herkes de farklı olabiliyor veya bilmiyorum. Bak bak şu canlıları. Bakalım lavın içine giriyoruz bak. Gördün mü A P K? Şunu bir kere öldüreceğim lan. Çok canım istedi gerçekten. Sansür. Ya bir kere öldüreceğim abicim. Lütfen seni öldüreyim ya. Bir şey yap. Heh. Dur bak. Tohumlarla bunu kırabilir miyiz diye düşündüm de. Arkadaşlar bende A P K olduğu için şey kırıldı. Söyleyeyim, obsidyen var ya şu. Bakalım bir tane de şuraya yapayım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Niye yanmıyor biliyor musunuz? Doğru düzgün yapmam, dörtlük yapmanız lazım. Yani bak, dörtlü yapmadım, belki beşli yaptım. Şimdi arkadaşlar çok da uzaklaşmadım. İsteseydim uzaklaşabilirdim. Ama çok da uzaklaşmadım. Çünkü portalımız nerede? Hah, şurada değil mi? Şimdi portalı kaybederiz falan. Sonra şey olmayalım. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Dünyamıza bir dönelim. Sonra sonlandıralım videoyu. Arkadaşlar biraz sessiz konuşuyorum. Ee, şey diyecektim. Bu ne deniyor ona? Söyleyemedim. Hayır, girme sakın. Girme dedim. Burası da değişik bir hal aldı. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Yeniden söylüyorum. Abonemiz çok az. Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı. Evet.